Yani bunlar başarılı olmayı, birinci olmayı dindar insanlara, işte müftü çocuklarına, İmam Hatip çocuklarına yakıştıramıyorlar. Halbuki kafalarını kaldırsınlar, dünyaya bir baksınlar. Şu anda ülkemizin önde gelen savunma sanayi anlamında, birçok ilerlemeler anlamında teknolojik gelişmelerin önünü açanlar hep İmam Hatip neslidir. Dolayısıyla bunlara baktıkları zaman da ne kadar yanlış bir yerde durduklarını da göreceklerdir. Bizler İmam Hatip neslini, İmam Hatip anlayışını, bu konudaki çalışmaları itibarsızlaştırıcı çarpık zihniyetlere Diyanet-Sen olarak, Memur-sen ailesi olarak hiçbir zaman müsaade etmedik. Bunlarla da her zeminde, hukuki zeminde mücadelelerimizi hep birlikte sürdüreceğiz. Yani bunlar ahlaksız bir anlayışla, yaklaşım tarzıyla maalesef buraları itibarsızlaştırdıklarını düşünüyorlar. Dolayısıyla bunlara müsaade etmeyeceğimizin, bu okullarımızın, İmam Hatip öğrencilerimizin bu konuda başarılı olan herkesin yanında destek olacağımızı ve kenetleneceğimizi bu anlamda ifade ediyorum. Bu konuyla ilgili Milli Eğitim Bakanımız gerekli açıklamaları yaptı. Sayın Cumhurbaşkanımız gerekli açıklamaları yaptı birinci elden. Dolayısıyla bu hakikate, kaynağa itibar etmeyen insanların da bu anlamda neye güvenecekler, neye inanacaklar onları da bilmiyoruz. Ama insanları da kendi çarpık zihniyetlerine, kendi bozuk zihniyetlerine, kirli zihniyetlerine inanmaları için ikna etmeye çalışıyorlar. Aziz milletimiz de buna müsaade etmeyecektir kesinlikle. Ben buradan bu çarpık zihniyete şunları söylemek istiyorum. Yani İmam Hatipli çocukların alnındaki teri ideolojik nefretinizle silemezsiniz. Bu çocuklar sizin siyasi hesaplarınıza malzeme değil, bu milletin umududur, geleceğidir. Eğitimde başarıyı sorgulamak yerine önce biraz önce de söylediğim gibi kendi çarpık bakış açınızı ve kirli zihniyetinizi sorgulayın diyorum.
Ayrıca çocuklar üzerinden de böyle bir kavgaya tutuşmak ne kadar ahlaksızca değil mi? Yani varsa bir hesabınız çıkın efendi gibi siyaset sahnesinde görün hesabınızı.
Yani gerçekten yani 14 yaşındaki çocuk 14 yaşındaki çocuklar üzerinden hakikaten söylediğiniz gibi böyle bir siyaset tarzına girmek, bundan siyasi bir takım ikbal beklentilerine girmek bana göre azziyetin, bu konudaki fukaralığın ta kendisidir diye düşünüyorum.
Bu çocuklar bunlar yani. Bunlar bizim çocuklarımız. Peki ya şimdi tabii biz işin sırf LGS tarafını konuşuyoruz ama aslında yani bu LGS tarafı, yani İmam Hatiplerin LGS başarısı tarafı aslında işte sokaktaki başörtüsü faşizminden de ya da ne bileyim işte 28 Şubat sürecindeki topluca cuma namazına gitti çocuklar anlayışından da farklı değil aslında, değil mi? Yani hani biz sanki tarih tekerrür ediyor gibi yani bir taraftan da.
Evet.
Ne dersiniz?
Şimdi öyle ki bunların dünyanın gelişmesinden de haberleri yok bu çarpık zihniyetlerin. Tamam, 28 Şubat döneminde yaptıkları yalanlar yerlerini buluyorlardı, iftiralar yerlerini buluyorlardı. Maalesef insanlarımız mağdur ediliyordu ama artık insanlarımız bu konuda uyandılar. Bu konuda daha basiret ve ferasetle hareket ediyorlar ve bu çarpık zihniyetin tezviratlarına, dezenformasyonlarına itibar etmiyorlar. Biraz da bunların hırçınlıkları buradan kaynaklanıyor, buradan geliyor. Bu anlamda bütün yaptıkları tezviratlar ellerinde patlayacaklardır. Neticede Bursa üzerinden başladılar bu olaya. Bursa'da sadece 2 tane öğrenci bu kategoriye girmiş. Okul 2 öğrencinin şahsında diğer öğrencilerin de fotoğraflarını yayınlayarak onlara nezaketen teşekkür ilanı yapmışlar. Bunlar o kadar cahiller ki yani bunları alarak hepsi bu okuldanmış gibi buraları itibarsızlaştırmaya çalıştılar. Ama bunlara müsaade etmeyeceğiz biz.
Ya başkanım belki de biliyorlar kasten manipülasyon yapıyorlar belki de.
Bunlar kendi bulundukları bu...
Ben hiç sizin kadar masum düşünmüyorum yani. Hani cehalet, tabii cehalet vardır <laughs> ona amenna ama belki de biliyorlar, kasten manipülasyon yapıyorlar.
Evet.
Benim aklıma o geldi yani açıkçası.
Evet.
Bu çünkü anlamamak için hakikaten yani başka bir zihin dünyasında olmak gerekiyor.
Evet, burada size bu anlamda katılıyorum tabii ki yani. Bu işin ilk sorumlusu Sayın Milli Eğitim Bakanı, Sayın Cumhurbaşkanımız bu konuda açıklamalarına rağmen hala bunlar bir takım yalanlarla hareket ediyorlarsa bunlar iyi niyetli değildir. Bunlar iyi niyetle bağdaştırmamak gerekir. Bunlar zaten bu zihniyetler her dönemde karşımıza çıkıyor. Yani biraz önce işte İsviçre'de, Danimarka'da İslamofobiyi körükleyen, bu konuda bayrağımızı yakan, Kur'an-ı Kerim'i yakan insanlarla bunlar aynı fikirler demiştik. Mesela bunlar öyleydi ki deprem bölgesinde bunlar işte Diyanet'in ne işi var diyen kafa yapısı. Yani insanlarımızın bu konuda çarpık zihniyetler, bunlarla hep birlikte mücadele edeceğiz. Ben milletimizin bunlara gereken dersi gerektiği zaman vereceğini düşünüyoruz. Sivil toplum kuruluşu olarak bizler de bu anlamda görevlerimizi yerine getirdik. Bu süreçte de İmam Hatiplerin itibarsızlaştırması noktasında gençlerimizin bu konudaki umudunu kırmak için yaptıkları bu çarpık söylemler, eylemler neticesinde de hukuki olarak da biz bu süreçleri de takip edeceğimizi ve sonuna kadar da bunun sürdüreceğimizi de belirtmek istedim.
Hepsi hakkında dava açmak lazım Sayın Başkan.
Elbette yapacağız bunları inşallah. Yapacağız. Hiç kimsenin yaptığı yanına kar kalmaması lazım.
Doğru. Bir de anladığım kadarıyla bu şey kamuoyunda hani bundan 20 sene önce olduğu kadar da inandırıcı bulunmuyor galiba, değil mi? Yani artık bu numaraları da yemiyor galiba vatandaş. Ne dersiniz? Sokaktaki algısı nasıl bu işin?
Aynen vatandaşlarımız, biraz önce de söylediğim gibi tekrar etmek istiyorum. Milletimiz şu anda daha basiret ve ferasetle bakıyor olaylara ve bu anlamda onların her attıkları, her uydurdukları yalanlar artık hedefini bulmuyor, ellerinde patlıyor. Bu da özellikle bu konudaki duyarlı sivil toplum kuruluşlarımızın daha hareketli, canlı olması, bu konuda inisiyatif alması, irade ortaya koyması, bu konuda daha duyarlı siyasetçilerin sorumluluk alarak cümle kurması, insanlarımızın bu konudaki duyarlılıklarının canlı olması elbette bunların alanları daraltıyor. Bunlara söz sahibi noktasında pek bir alan tanımıyor. Biraz önce de söylediğim gibi bunların hırçınlıkları biraz daha burada. Bunlar çemkirdikçe, bu okulları itibarsızlaştırmaya çalıştıkça sanıyorlar ki hedeflerine ulaşıyorlar. Böyle bir şey yoktur. Bunlar bulundukları yerde küçülmeye, yok olmaya mahkumdur. Bunlar, bir kez daha ifade ediyorum, bu eylemler ve söylemler aziz milletimizin değerleriyle çatışan, değerlerini küçümseyen, bu konuda bu yaşantı tarzı yapan insanları itibarsızlaştırmaya çalışan eylem ve söylemler bu topraklara ait eylem ve söylemler değildir. Bunu da kesinlikle aziz milletimiz bilincindedir. Biz 24 saat bu aziz milletimizin içerisinde olan bir sivil toplum kuruluşu olarak da bunu yakinen müşahede ediyoruz.
Peki kim ne istiyor bizden?
Efendim?
Kim ne istiyor bizden? Yani bizim İmam Hatiplerimizi itibarsızlaştırıyorlar. Bir taraftan da sinema endüstrisiyle, başka alanlarla diyelim ki LGBT propagandaları yükseltiyorlar. Başka cinsiyetsiz tuvaletler yaygınlaştırıyorlar falan. Ya biri bir proje yürütüyor o zaman.
Bunlar elbette yani sapkın akımların, sapkın ideolojilerin bu konuda özellikle sokaklarda gençlerimizi muhasara altına aldığı bir süreçte veya almaya çalıştığı bir süreçte bunlar onlara lojistik destek sağlama amaçlı da yapıyorlar. Yani ortamı onlara müsait hale getiriyorlar. Baktığımız zaman bu konuda <clears throat> özellikle değerlerimize saldırma noktasında en çok çemkiren çeşitli ünvanlara sahip insanlara baktığımız zaman bu sapık ideolojik akımlarla, derneklerle, dışarıdan fonlanan yapılarla irtibatlı insanlar. Bunlar kendilerine görev biçilen, kendilerine verilen görevleri yerine getiren zavallı insanlardır. Bunlar bunun için çalışıyorlar. Onlara alan açmak için çalışıyorlar. Ama dediğim gibi bunlara müsaade etmeyeceğiz biz.
Evet ama yani sonuçta böyle bir şey deniyorlar. Denediklerini de görüyoruz. Proje olarak da, yani öncelikli olarak da bizim İmam Hatip'te okuyan çocuklarımızı hedef almış gibi görünüyorlar.
Evet.
Değil mi?
Evet. Aynen. Orada işte İmam Hatipleri itibarsızlaştırmak, oraya giden öğrencilerin sayısını ne kadar azaltırız, buna dönelik çalışmalar yapmak. Bunların hedefleri, amaçları bu. Ama ben şunu söylüyorum. Türkiye'de özellikle siyasetçilere buradan seslenmek istiyorum. Şu kulvarda veya bu kulvarda siyaset yapabilirsiniz. Şu ideolojiye veya bu ideolojiye sahip olabilirsiniz. Sağında, solunda, nerede? Ama ben insanlar dürüst olsunlar. Dolayısıyla aziz milletimizin ortak değerleri, ortak paydaları söz konusu olduğu zaman bu anlamda ortak sesin verilmesi lazım. Ve özellikle milletin değerlerini korumaya çalıştığını zanneden bir takım yapıların bu süreçlerde özellikle değerlerimizi itibarsızlaştırmaya çalışan insanlara daha yürekli ve açıktan tavır koyması gerekir diye düşünüyorum ben.
Evet. Önemli. Bu tespitleriniz son derece önemli. Ben en çok tabii çocuklarımız üzerinden bu kavganın verilmesini çok fazla önemsiyorum. Onlar bizim geleceğimiz. Onları böyle yıldırarak, bıktırarak, usandırarak belki de yani şimdi mesela LGS tartışması yapılıyor.
Evet. Eyvallah.
Bu tartışmayı bu kadar uzatmalarının sebebi belki de YKS'yi etkilemek. Yani şimdi hemen önümüzde çünkü üniversite giriş sınavları var. Belki de şu anda ona dönük bir projeyi yaşıyoruz. Ne dersiniz?
Evet, maalesef bunlar bu projelerini gerçekleştirmeye çalışıyorlar. Ben yine halkın içerisinde 24 saat onların içerisinde mesai tamamlayan bir kardeşiniz olarak şunu söyleyeyim. Bunlar tamamen, bu iddialar onlarda patlayacak ve burada özellikle istemedikleri noktada İmam Hatip öğrencileri daha fazla artacak. Daha çok bu okullara rağbet edilecek ve bence buraya ilgi daha da artacaktır. Onun için mücadele edeceğiz hep birlikte. Bu anlamda toplumda her zaman iyiliği, doğruyu hakim kılmaya çalışanlar da olmuştur. Batılı hakim kılmaya çalışanlar da olmuştur. Dolayısıyla bizler de tamam şu anda sendikacılık yapıyoruz ama özellikle Diyanet çalışanlar olarak, din görevli olarak şu anda devletimizin en ücra yerlerine kadar görev yapan insanlar olarak, din gönüllüleri olarak şu bilinç ve şuurdayız ki biz aziz milletimizin evlatlarını kesinlikle bu sapkın ideolojilerin, sapkın anlayışların bu anlamda kucağına bırakmayacağız. Bunların şeyine teslim etmeyeceğiz ve bulunduğumuz yerde görevlerimizi yaparak sokakta, caddede, kahvehanede, nerede olursa olsun biz burada inşallah imanlı, bu anlamda güzel fetih neslini yetiştirme noktasında da çalışmalarımızı ve mücadelemizi yürüteceğiz.
Ali Yıldız, çok çok teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun katkılarınız, değerlendirmeleriniz için, katıldığınız için.
Eyvallah. Ersoy Bey, ben teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hayırlı yayınlar.
Sağ olun, var olun. Diyanet-Sen Genel Başkanı Ali Yıldız'la konuştuk.